Evet, şimdi Gen versus T bir'ın ilk maçını analiz edeceğim. Gen versus T bir'ın ilk maçı dediğim gibi. Burada hemen switch yapılmış haliyle takımlara bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi e, özür dilerim. First pick Udyr var. Udyr zaten çok güçlü bir jungle. Hem hızlı gank atabilmesiyle, ilk level, ikinci level'daki dayanıklılığıyla, onun üstüne de hani stun atıp çok fazla fightlarda tanklık sağlamasından dolayı. Ona karşılık Seraphine ve Senna gelmiş. Faker Seraphine oynayacak. Çünkü biliyorsunuz Faker hani bu tür şampiyonları rahat rahat oynuyor midde. Özellikle Seraphine, yani kitle kontrolü atan şampiyonları sever Faker. Zaten Ryze'dan biliyorsunuz. Neyse. Seraphine, Senna. Senna güçlü bir A D carry. Belki de şey düşünülebilir. Hani Senna Tahm Kench bot lane düşünülebilir. Hala güçlü bir bot lane çünkü. Bu arada ilk banlarda da burada Thresh'le Twisted Fate gelmiş. Thresh güçlü bir support. Keria'nın oynayabileceği, ayrıca adamların Thresh'e karşı kaybettiği maçlardan dolayı Thresh zaten güçlü bir support. Ki fightlarda da ultisiyle taşıyabilme kabiliyetinden dolayı. Onun dışında Twisted Fate, Twisted Fate güçlü bir mid. A P'lerde hardcore bir carry. Her sene de öyleydi. Büyük ihtimalle de seneye de öyle olacak. Bu sene de güçlü bir şampiyon midde. Karşıda pickler geldikten sonra e, Lillia, Tahm Kench ve Kennen banlanmış. Öncelikle Lillia Ser, e, Hecarim'e karşı, özür dilerim, Udyr'e karşı güçlü bir seçim. Çünkü Udyr ne kadar hızlı olsa da ondan kaçabilen nadir şampiyonlar var. Biri Lillia, onu ekstra da üstüne de kesebilen. Hani Lillia biliyorsunuz zaten beş stack yapınca sürekli koşuyor, hiç durmuyor. Birisi de Hecarim zaten kaçabilenlerden. O da düzgün E'sine basarsa kaçabiliyor. Hani Lillia'ya ölmektense Hecarim'le baş başa gitmek daha iyidir deyip büyük ihtimalle böyle yaptılar. Onun üstüne buradan da e, ha buradaki banları da söyleyeyim, özür dilerim. Buradan da Renekton, Kalista, on, ondan sonra da Rell, Kai'Sa, Xayah. Öncelikle Renekton, Gragas top lane'i counterlayabilen güçlü bir şey. Top lane. Ayrıca teamfight'larda da içeriye girip Q'suyla falan can çekerek o öfke isteğiyle taşıyabiliyor fight'ları. Onun dışında Kalista Senna'ya karşı güçlü bir A D carry. Kite'lama mekaniklerinden dolayı kastıktan sonra da zaten durdurulamayan bir şampiyon. Ondan sonra ikinci ban olarak e, Rell, Kai'Sa, Xayah. Rell güçlü bir support Nautilus'a karşı. Dayanıklılığı üstelik hani çok mobilitesi olmayan bir bot lane bu. Bu bot lane'e karşı kendi mobilitesiyle, ultisiyle falan hani içeriye atlayıp bot lane'i kazandırabilecek bir şampiyon olduğu için banlanmış. Kai'Sa ve Xayah zaten çok güçlü A D carry'ler. Meta'daki yani en güçlü A D carry'ler belki dene-, denilebilir. Hani bu Vayne'i falan her türlü güçlü olanları saymazsak. Ayrıca burada Tahm Kench'le Kennen Tahm Kench Senna görüldükten sonra banlanmış. Senna Tahm Kench bot lane olmasın diye. Çünkü ikisi de kasıp fight'ta bir kişinin ekstra olduğunu hissettirebiliyorlar. Kennen da hani herhalde Gragas'a karşı güçlü bir top lane. Ayrıca içeriye girip C C atma ihtimaline karşı ve Azir'e de karşı oynanılabilir belki midde diye bırakmışlar, banlamışlar. Yanlış oldu. Neyse. Burada da takasları yaptılar. Yapacaklar. Bir de Senna ile işte şey, Senna ile Teddy değişecek. Yani neyse işte maça başlayalım. Bu arada bakın gördüğünüz gibi karşıda iki tane Ionia'nın çizmeleri var. Bu bot çok güçlü. Bunu bence değerlendirin. Ee, Camille pırıltısını bitirmiş. Daha herhangi bir olay olmamış. Udyr sadece farmda out farm etmiş şeyi, e, Hecarim'i. Udyr zaten hızlı dönen bir jungle. Özellikle kuşlarında ulti skilliyle, R skilliyle. Azir ile Seraphine arasında iyi bir çekişme var. Seraphine'de skill'lerin cooldown'u zaten önemli. Hecarim'de de Q'yu daha hızlı çevirebilmek için, üstelik W ile ulti ile falan hani fight'larda daha iyi davranabilmek için Ionia alınmış. Udyr'den bir Bami'nin alevi gelmiş. Tank olayım, tank olmak maksadıyla. Azir'den bir kayıp cilt gelmiş. Bence bu bunun yerine bot artı infilak değneğiydi galiba sekiz yüz elli gold'luk. O tercih edilebilir. Onun dışında buradan bir tırpan gelmiş. Daha Ezreal'da ne kadar hızlı kasarsanız o kadar güçlü olursunuz maksadıyla. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir flash E ultiden Rascal direkt lane'in ortasına ittiriliyor. Ve burada fail bir ulti flash'tan sonra bence orada zaten ölecektim deyip bırakması lazım. Ultisini saklaması lazım. Çünkü ondan sonra yakalayıp Gragas'ı birebir de hala kesebilir gerçek hasarıyla. Onun dışında burada ilk daha şey gelmeden gördüğünüz gibi burada bir ward yok. Bence top lane'lerde yüzde yüz top lane ve mid lane'lerde kontrol totemi kullanılması lazım. Yoksa top lane ve mid lane genelde ortada oynandığı için mid lane'de bu koridorlardan, top lane'de mid lane'de arkadaki koridorlardan, top lane'de de zaten direkt dümdüz lane'in ortasından arkadan gank yiyebiliyorsunuz. Burada ekstra bir çabasıyla Janna'nın bayağı iyi oynan, bayağı iyi oynanmış. Burada fail bir sıçra olmuş sadece. Burada gördüğünüz gibi top lane'deki açığı alametle kapatabilmek için alamet alınıyor, rift alınıyor. Ayrıca e, rift buradan ortaya kadar çekilmiş. Hani çünkü büyük ihtimalle burada totemler olduğunu düşündü. Ayrıca da karşıda Gragas, Senna ve Hecarim gözükmüyor. Onlar gelene kadar birazcık daha vakit kazanabilmek için arkaya çekmiş. Hecarim burada redini alıyor. Sadece manası biraz az.
Burada gözüktüler şeydeki totemden. Burada böyle ufak bir fight dönecek. Rift'i Smite ile aldı Clid. Güzel oynadı burayı. Rascal'dan bir W geldi. Seraphine'le Gragas sıkıştılar oraya ama Clid'in Azir'i korumak için, yani B D D'yi korumak için Hecarim'e dönmesinden dolayı burada Rascal tek kaldı. Rascal tek kaldı ve canı bayağı bir düştü. O yüzden bu fight'a giremedi. Ayrıca gördüğünüz gibi burada bot lane de geldi. Çünkü Ezreal A D carry şeyde gözüküyor. Bot lane'de gözüküyor. Hani buraya Karma gelse bile tek başına gelecek. dört versus beş bir fight çevirecekler. Ki zaten böyle Ezreal da T P almak gibi manyaklık yapmamış. Fight'a gelemeyeceği belli. Burada Clid düştü. Rascal'ın kaçtığını görünce buradan görüşü de aldılar. Burada ufak bir gank bakılabilir top lane'e. Sadece Udyr'in bir counter gank potansiyeli var. Buraya B S satılmış. Hani bot lane'de Karma orada olduğu için, karşı bot lane'de orada olduğunu bildiği için Seraphine'in bot lane'e yardım etme ihtimaline karşı Hecarim'den Bami'nin alevi, buradan Bami'nin alevi devam. Burada E'yi güzel dodge'lamış. Bir T P gelmiş. Bir tane daha T P gelmiş. Burada Senna ultisinin ne kadar faydalı olduğunu tekrar gördük. Burada karşı Azir'in, B D D'nin attığı güzel ultiye karşı Seraphine'den daha güzel bir ulti gelmiş. Üstüne bir de sabitledikten sonra zaten. Sadece burada Hecarim geride kalmış duvardan dolayı. Yani Seraphine uzaktan zaten e, Gragas da etrafından dolaştı hızlıca. Ama yakalayamadı. Burada Seraphine'den bir sıçra şey kesildi. Üstüne burada güzel bir dive gelebilir derken geldi. iki kill de Seraphine'e gitti. Çok güzel oldu. Alamet midden açıldı. iki tane plate alındı. Çünkü beş sıfır geride. bir K, bir nokta yedi yüz K gold farkı var arada. Bir şekilde bunu yapmaları lazım. Zaten açabilecekleri bir kule. Kulelerin hepsi beş plate. Böyle ilk çıkan alameti kullanabilirsiniz şey için. Rift'i almak için. Burada Azir'e bir gank denenmiş. Azir ultisiyle kaçmış ama yine de Seraphine kendi ultisiyle ikisini de çekti. Üstüne de Hecarim ultisini atınca güzel bir fight çevirdiler burada. Alıp çıktılar. Burada Ezreal'da bir gank ama Hecarim'in kimyasal item'ından dolayı böyle bir gank tertemiz kule altı attılar. Daha durum yedi sıfır oldu. Arada neredeyse dört K, üç nokta yedi K fark var. Ama bakın wardlar yine gördüğünüz gibi dolu. Görüş çok önemli çünkü.
Burada koç zaten arkada elini bağlamış arkaya. Burada T bir dört kişi mid'e geliyorlar. Karşıda e, Gen yine bir dört kişi mid'e geliyorlar. Hani bu kasma durumundan dolayı Gragas botta olsa bile Seraphine bu fight'ı taşıyabilir. Ayrıca Hecarim de tanklayabilir. Ayrıca middeki kulenin canı da çok az. O yüzden dört kişi mid'e bir baskı yapıyorlar. Bir kişi gelirse dört kişi ona karşılık verip onu kesebilirler. Takım halinde dolaşmak zaten önemli. Böyle durumlarda çünkü shutdown'ları alıp bir anda oyunu dengeleyebilir karşı takım. Buraya hemen bir baskı var. Ayrıca Gragas da bottan ittiriyor. Çünkü bot kulesi, top kulesini açmışlar zaten. Bot kulesini de açarlarsa haritaya, harita onların açısından daha büyür. Çünkü bildiğiniz gibi LoL'de oyun başlar başlamaz harita ortadan ikiye bölünür. Sadece şey olursa, e, karşı takım invade'e gelirse boydan ikiye bölünür. Bir eninden bölünür, bir boyundan çarpı şeklinde bölünebilir harita LoL'de. Sadece adamlar kendi şeylerine karşı ikinci kulelere kadar in, ittiriyorlar haritalarını. Üç kulede alındı çünkü. Burada hemen canla gidip base atıyor çünkü gözükmüyor adamlar. Gelip onu kesip üstüne bir de güzel bir shutdown alabilirler. Burada T bir hemen Ejder'e bakıyor. Burada da Azir'i yakaladılar. Azir'in ultisiyle kaçtı ama burada hani yardım istiyor şey. Azir. Hecarim'in geldiğini görüyor. Hecarim'i E'siyle yakalamaya çalışacak. O arada hemen Ejder'i alıyorlar. Burada Faker'a bir outplay deneniyor. Güzel bir Senna ultisi geliyor. Can'la yakaladı. Faker büyük ihtimalle düşecek derken düştü. Burada Can'la Rascal'ı çıkartabilir derken çıkardı. Burada birebir bir trade döndü ama hani buradan Gen takımı daha yararlı çıktı. Çünkü sıfır üç Camille öldü. Üstüne bir iki Azir kill aldı. Ayrıca da shutdown aldı. Sadece kill'e de almadı. Burada Janna'yı da alsa mesela Azir aşırı derece kasabilirdi. Burada hemen bota bir gank. Zaten iki tane kimyasal tehdit var. Burada şeyi tahribi patlattı ve döndü. Bot kulesini de açtılar. Gördüğünüz gibi oyun yavaş yavaş açılıyor. Burada Azir top lane kulesini aldı. Ayrıca Gragas ona karşılık olarak bot lane kulesini aldı. Baron'daki ward'u temizlediğini gördü şeyin. Hacker, e, T bir Clid'in. Hecarim'in hızından dolayı, orada yaratıcı agrodan dolayı onlar da arkadan yetişebilirler diye. Hecarim hemen gitti ve daldı. Hecarim ultisiyle yetişti.
Burada Keria arkadan gidiyor. Yapıştırdı kontrol totemini. Orada bir tane daha gördü. Ruler'la Life geldi. Burada şey yakalandı. Hecarim yakalandı ve öldü. Seraphine ultisine karşı çok bir şey değişmedi ama. A D carry'leri de düştü. Burada Gragas çok güzel yetişti buraya. Ama hani bire ikilik bir trade. Can önde çıktı. Hatta üç oldu. Can'la burada red'inden dolayı canı yenilenecek. Ayrıca hani adamlar Baron'u oynayamazlar ama onları takip edip mid kulesini düşürmesinler diye ilerliyor. Ki çünkü hani kule altı bir hatada üç kill direkt çıkartabilir orada bu canlarla. Okyanus ejderini aldı karşısı. Onlar da bulut ejderini aldılar. Karşının mana ve can avantajına karşı buradan bir hasar geliyor. Ayrıca hani Azir, hatta belki Karma, Ezreal, Camille gibi burst damage atan, aşırı derece burst damage atan şampiyonlara şampiyonlara alev ejderi çok iyi gidiyor. Üstelik Alev'in de verdiği A D ya da A P'yi aldığınız, aldığınız için aşırı derece bir güç kazanıyorsunuz. Burada Ezreal'ın sıçrası alındı. O yüzden Ezreal arkadan oynuyor gördüğünüz gibi. Burada bir Azir ultisine karşı yandan Hecarim ile geldi ama Hecarim'in ultisi durdurulamaz olduğu için Azir'in ultisine etkilenmedi. Gragas'ın ultisiyle oradaki kill'i çıkardılar rahat rahat. Gördüğünüz gibi gold farkı üç nokta üç K'ya düştü. Oradaki fight'tan sonra ve ejderden sonra. Burada T bir Baron'a bakabilir. Büyük ihtimalle de bakmaları lazım. Çünkü hani Hecarim direkt zaten açtı. Gragas da kain merceğini baktılar. Üstelik iki yani üç tane toplamda kontrol totemi var şeyin, T bir'ın. Ayrıca Azir ölü. Yani karşıda taşıma potansiyeli olan kişi ölü. Gragas da base atıp gelecek oradan. Teddy'nin hasarı da yeterince olduğu için hani Kraken bitirmiş. Guinsoo'nun altı item'ını bitirmiş. Hasar yeterince fazla olduğu için burada giriyorlar hemen. Burada uzak görüşte gözüktü adamlar. Ama gördüğünüz gibi totem üstünlüğü Baron side'da kesinlikle T bir'da.
Burada Clid'in wall'u kes, e, şeyi, totemi kestiği gözüküyor. Burada biraz biraz totem üstünlüğünü almaya çalışıyorlar. Burada çok güzel bir dodge gelmiş Ezreal ultisine. Burada Janna geldi. Hemen şeyi bir yavaşlattı orayı, bir korkuttu. Biz geliyoruz gibi. Buradan kötü bir Q geldi Keria'dan. Ama Gragas orayı toparladı. Baron'u kestiler. Burada Janna ultisini attı. Güzel kullandı. Kendisi ölmedi. Üstelik burada da Kled'i kesmek tuzu biber olurdu ama Kled'i kesemediler. Ama tabii ki de önemli değil. Burada çok güzel bir oyun var. Bakın yavaşlatarak açacağım. Burada ölmedi. Stun'ını attı. Burada bir W Q denemesi geldi. Olmadı. Burada gördüğünüz gibi Camille girdi. Çok erken girdi. Daha Azir'le Karma arkadan geliyor. Kled'in canı az. Arkada sadece Ruler var, destekçi. Üstelik Hecarim daha yakın onlara. Burada bakın Camille ultisine karşı Gragas'tan çok güzel bir Zhonya geldi. Camille'in ultisi iptal oldu. Ayrıca momentum kaybetti Gen. Hemen e, Rascal şeyde kaldığı için, kitle kontrolünde kaldığı için Ezreal'ı çıkardılar oradan. Rascal da öldü. Üstelik burada çok güzel bir sıçra Q geldi. Sabitlendi yere ama Life sıçrayla kaçıyor burada. Azir'e de Hecarim daldı E'siyle hızlıca. Hecarim devam ediyor. Ultisiyle de şeyi yakaladı. Life'ı yakaladı. Burada Life de düşecek. Burada zaten tanklar artık hani level'lar on beş, on altı, on üç. Kule düz vuruşta şey yapmıyor. Çok hasar vermiyor. Hani hatırı sayılır kadar hasar vermiyor artık ilk level'larda verdiği gibi. O yüzden burada B D D'nin peşinden gidiyorlar. Burada da kuleyi tanklayarak gördüğünüz gibi zaten sıkıntı olmuyor. Kuleyi de aldılar. Burada gördüğünüz gibi artık harita iyice daraldı şey için, Gen için. Burada hemen base atıyorlar. Ee, mid kulesini bence açmaları lazımdı. Çünkü hani inhibitör açmazsınız tabii ki de. Hala karşısı hani o inhibitörü alıp tutabilir. Çünkü siz arkasına ittiremeyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Genelde bizim serverımızda dakika yirmi ikiden önce inhibitörün açılmaması lazım. Çünkü T R'de kasma süresi yirmi beşinci dakikada. Yani benim kasma süresinden kastım, benim için kasma süresi ilk üç item'dan sonradır. iki item'la da çok güçlü olabilirsin ama asıl gücün üç item'da ortaya çıkar. üç item'da ya da üç item'dan sonra kasma dönemine kadar inhibitörün açılmaması lazım. Çünkü sen beş mid yapıp arkasına ittirebilir, ittirebileceksen inhibitörü açman lazım. Kastıktan sonra gidip tabii ki de ittirebilirsin.
Onun dışında zaten burada gold fark aşırı derece açılmış. Bence bunu açıp bu inhibitörü açıp hızlı base, hızlı base yani şimdi hızlı base deyince ölmüş gibi oldu. Ölmek gibi oldu. Hemen bir base atıp gelip top lane kulesini de açabilirdi bence T bir buradaki şeyler merkez minyonları oyalarken. Yani ki üstelik bir de öyle bir şey yapmış olsalardı biraz daha zorlayıp belki iki adam düşebilirdi. Ama ondan sonra Baron buff'ı ile gelen diğer üç adam merkez minyonunu güçlendirmiş olacaktı. Daha güçlü. Daha iyi bir laning olacaktı. Laning diyorum. Daha iyi bir şey olacaktı. Açılmış mid lane olacaktı. Burada mid lane'i de ittiriyorlar. Ama öyle çok bir fark yok hani arasında. Ha şimdi açmışlar ha sonra açmışlar. Çünkü bir sonraki wave'de zaten merkez minyon top lane'den gelecek. Burada mid kulesi de açılıyor. Zaten bunu da açtıktan sonra F F yasak olmasa F F de verilir. Çünkü buradan oyunun dönmesi için bu adamın e, ilah olması lazım. T R tabiriyle. Ki üstüne karşısında da hani insancıl bir Senna yok. Burada hemen T bir Ejder'e gidiyor. İkinci Ejder'i aldı çünkü karşı taraf. İkinci ejderlerini onlar da aldı ve karşılık verdiler. Burada Rascal'ı yakaladı şey Can'la. E, kesti rahat rahat. Burada hemen T bir bir baronluğa çeviriyor. Çünkü artık hani çok güçlüler. Anca baronu çalarsa birisi girip bir kişi öyle bir faydası olur şeye, Gen'e. Hani baron süresi kadar onlara ka-, ekstra bir süre tanınır. Ama burada fight'ta Seraphine ve Hecarim'in ultileriyle ekstra kitle kontrollerle güzel bir fight çeviriyorlar. Gragas ultisiyle herkesi uzaklaştırıyor. Zaten burada Azir'in wall'u var. Keria da burada Clid'ı oyalıyor. Çok güzel bir pozisyonlanma bu T bir için. Yani bilerek yapmışlardır bu kadar eski ve bilgili bir takım. Gördüğünüz gibi burada Keria Clid'i tutuyor. Azir wall'u var zaten, bu adamlar içinden geçebiliyor ama yanaşamıyorlar. Onun dışında, e, burada araya aldılar, kestiler zaten. Daha doğrusu kesmeye çalıştılar Rascal'ı. Sadece yetişemediler. Hemen Kuz peşinden gidiyor. Yak-, yavaşlatıyor orada. O olmayınca A D Carry'e döndüler. Keria'nın Zhonya'sı bitti ama öldü yine de. Faker aşırı derece bir hasar yedi. Ama burada şeyde düştü. Udyr de düştü. Üstüne burada Senna'nın damage ile şey de düştü. A D Carry de düştü.
Burada bir base, sadece Baron alamadılar. Ama midden ittirecekler. T P geldi Faker'dan. Burada gördüğünüz gibi iki merkez minyonu baskısıyla Faker diyorum, özür dilerim. Janna'dan gelmiş, şimdi de Faker'dan geldi. Arkada Teddy de şey tutuyor. Camille'i. Burada da game oyun zaten G G oluyor. Burada T bir ekstra ekstra bir efor şey yapmış. Hani efor demeyeyim de ekstra ekstra bir dominasyonla kazanmış. Çünkü e, ilk level'da Camille'in düşmesiyle Gragas güçlendi. Gragas'ın güçlenmesiyle team fight'larda diğer karakterler de güçlendi. Üstüne üçe üçlük, yani top lane, mid lane ve jungle, bu üçlünün attığı fight'larda genelde top lane jungle'ına doğru, soldaki jungle'a doğru olan bir oyunda. Özür dilerim, top lane jungle'da çıkan fight'larda T bir üstün çıktı. Çünkü Gragas'ın tankiliğinden ve Seraphine'in dürtmesinden, ayrıca kitle kontrolünden dolayı. Hecarim'i zaten anlatmaya gerek yok. Aşırı derece güçlü bir jungle. Sadece Hecarim'in sürat coşkusu giriyorlar profesyonel arenada da. Ben hala yenilmez taraftarıyım çünkü hani şöyle, siz T bir takımıysanız ya da herhangi bir profesyonel takımsanız zaten takım arkadaşlarınıza güvenebilirsiniz. Ama bu iş T R'de öyle olmuyor. Çünkü T R'de yenilmez girerseniz bu çok güzel olur. Çünkü takım arkadaşlarınızın her an feedleme potansiyeli var. İster ya da istemez. Yani ya bilerek feedler ya da adam kötü oynuyordur zaten. Feedler. Challenger bile kötü günde denk gelir, feedler. Çok düşük bir oran olsa bile ama tüm takımın da feedleme şansı var. O yüzden T R'de yenilmez oynamak daha iyi olur bence. Onun dışında burada zaten gördüğünüz gibi ez bir G G oldu. T bir çok güzel kurguladı oyunu kendileri için. Gragas'ta Seraphine kastı. Onlar kastığı için yedi asistle Hecarim de ondan sonra killeriyle falan bayağı bir kastı. Çıkan team fight'larda da Senna kill aldı. Baron aldılar derken zaten çok güçlü oldular. Farmları da gördüğünüz gibi burada. Bir Azir üç yüz farm almış neredeyse. Ama o da taşıyacak potansiyele gelemeden ölmüş. Hatta tank item almış en son artık. Tank A P item almış Azir'e. Bence Azir'e bunlardan hepsinden önce Zhonya artı şey bitirmesi lazımdı. Ki ayrıca da bu arada Liandry yerine şey, ee, neydi onun adı? Luden. Luden'in feryadını bitirmesi lazımdı. Çünkü Luden burst damage sağlıyor. Burst damage de Seraphine ve Senna'ya karşı çok güçlü. Seraphine ve Senna'yı düşürdükten sonra zaten fight onların lehine çok rahat döner. Ama burada böyle tercih etmiş B D D.
E, tabii ki de saygı duyuyorum. Adam sonuçta Koreli e-sporcu ama bence Azir'in hasar çıkması, Camille'in zaten tank, Udyr'in zaten tank çıkması yeterdi. Üstüne Azir'in de A P tank karışımı bir şey çıkmasına gerek yoktu bence. Ayrıca hala alınıyor mu bilmiyorum ama Nashor'un dişi çok mantıklı oluyor Azir'e. Ve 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 Rylai yani Azir'e. Çok fightlarda çok fazla etkisini belli ediyor Rylai. Onun dışında bu kadar. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar.